Arkadaşlar şimdi fotoğraflarla buraya kadar getirdiğimiz sahte yapımını şimdi size ince bir tarafını göstereceğim. Sahteyi bu hale getirdikten sonra şuralarda keskin köşeler görüyorsunuz. Bunları yumuşatacağız. Yine falçatayla şöyle soyar gibi yavaş yavaş köşe kısımları alacağız.
Bunları tamamladık. Şimdi hatlar yumuşadı. Şimdi bunu zımparalarla daha da yumuşatacağız. Bakın hatlar yumuşadı. Şu burun ve kıç taraflarını fazla almadan buraları delmeniz daha iyi olur. Çünkü incelttikten sonra delmek daha zor olur. Bunun için ufak bir matkap şeyim var. Ondan yapıyorum. Bu görmüş olduğunuz uçla açıyorum. Kullanacağınız telin kalınlığına göre ucu belirleyebilirsiniz. Şöyle hafifçe delik açtıktan sonra ilk önce elle açıyorum ki şöyle şarjlı ufak bir aletim var. Bundan da geri kalanını açıyorum. Daha rahat oluyor. Şimdi arka tarafı açacağız. Ortalamaya dikkat edin. Olabildiğince ortadan açmaya çalışın. Evet, gördüğünüz gibi deldik. Bunu deldikten sonra zımparayla istediğiniz kadar burayı yumuşatabilirsiniz. Daha güvenli oluyor. Ama inceltmeden önce mutlaka delmeniz daha iyi. Ondan sonra kafa tarafı, baş tarafı daha ince yaparak sudaki akışını daha kolaylaştırabilirsiniz.
Bakın şimdi kenarlar daha inceldi. Bu halde açmak daha tehlikeli oluyor. En ufak bir kaydırmada orayı zedeliyorsunuz. Olmuyor. Ama dediğim gibi profesyonel aletleriniz varsa o bile çok kolay. Bakın iyicene inceldi. Daha da inceltebilirsiniz. Yanakları iyicene alabilirsiniz. Tam bir balığa dönsün diye. Buradaki şekil vermek sizin maharetinize kalmış, isteğinize kalmış. Arada sırada böyle bakarak eşitlemeyi iyi yapın. Sağ sol aynı eşitlikte olmaya çalışsın. Çalışın. Şimdi biraz da arkayı evet, bayağı inceldi. Bu kadar incelik yeter herhalde arkaya. Çünkü balığı buraya yakaladığınız zaman buranın güçlü olması lazım en azından. Eğer isterseniz ortaya da bir delik açabilirsiniz. Bir kanca koyacaksanız. Mesela bir tane buraya koyarsınız. Bir tane buraya koyarsınız. Onun için de şey yapabilirsiniz. Bunun için kanca deliğini <clears throat> ortanın biraz ilerisine, yani bunun merkezini bulmak istiyorsanız ağırlık merkezini şöyle yapabilirsiniz. Şöyle düz kenarlı bir şeye koyup gördüğünüz gibi dengede durduğu yer ağırlık merkezidir bunun. Oradan biraz daha ileriye yapmanız daha iyi olur. Çünkü ağırlıkları, yani bu suya attığınızda düz dursun diye, dengede dursun diye ağırlık koyacaksınız. Ağırlıklar genelde ortaya konduğu için kancayı biraz daha ön tarafa yapabilirsiniz. Böylece ağırlık koymak da kolay oluyor. Göz kararı orta bulursunuz. Büyük şeylerde ölçerek yapmanız lazım ama küçüklerde o kadar gerek kalmıyor. Göz kararıyla da yapabiliyorsunuz.
Son şekli bu. Gördüğünüz gibi bu şekle getirdik. Sizin şekil vermek istediğiniz şekil daha değişik olabilir. Onu belirlemeniz lazım önceden. Ona göre zımparalamanızı, yontmanızı ona göre yaparsınız. Sağa sola bakıp hatalar var mı? Mesela şu kısımda dengesizlik var. Onu zımparayla gidermem gerekiyor. Eşit değil sağ sol. Bunları yapmanız lazım. Ben şuraya biraz daha aşağı, içeriye doğru vere verdim, yukarıya doğru. Kuyruk yalpası da belki iyi olur diye. Buna ses bilyası koyacaksanız arkadaşlar, ses bilyasını şuraya çok arkaya değil de şu daha geniş yere koymanız gerekiyor. Çünkü koyacağınız bilyanın büyüklüğüne göre yapmanız lazım. Benimki dört buçuk milimlik bir bilya. Onun için en az bir rahat hareket için altı milimlik bir delik açmam gerekiyor buraya. Mesela şuradan önce bir ufakla başlayalım. Şuraya bir delik açalım mesela. Böyle aparatlarınız, yani bu işi böyle yapacaksanız aparatlarınızın olmasına önem verin. Çünkü aparat olmadan kolay kolay olmuyor. Veya sizin başka matkapınız vardır. Ondan olur. Şimdi şuradan delik açıyoruz. Arkadaşlar bu deliği açtıktan sonra içi mutlaka <coughs> pütürlü olacaktır. Eğer özel bir ucunuz yoksa freze ucu gibi mutlaka pütürlü olur. Bunu mutlaka E ile düzeltmeniz gerekiyor. Benim şöyle bir E takımım var. Ufak. Bunu böyle E ile düzeltirseniz içi daha iyi oluyor ve bilyanın hareketi daha rahat oluyor. Takılmasını da engelliyor. Yoksa pürüz olduğu zaman bazı bilyalar orada bir takılma yapıyor. Ses çıkarmada sorun yaratabiliyor. Onun için içini mutlaka düzelteceksiniz.
Evet, deliğimiz şöyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Bu altı milimlik yaklaşık. Yaklaşık altı, altı milim herhalde. Evet, altı milimlik. dört buçuk milim bilye bunun içinde çok rahat bir şekilde hareket ediyor. Kenarlara pleksi koyacağız. Şeffaf pleksi koyup pleksileri de ben iki milimlik kullanıyorum ama bir milimlik pleksi daha iyi olur. Çünkü kalın olduğu zaman iki iki oradan dört milim bilyanın hareket alanı fazla kalmıyor. O zaman da ses çıkartması daha az oluyor. Alan ne kadar çok olursa gidip gelme hızı o kadar fazla olacağı için sesi de daha çok oluyor. Onun için bir milimlik kullanılırsa daha iyi olur ama bendekiler iki, ben biraz koyup zımparalıyorum. Onu da göstereceğim. Şu anda geldiğimiz hal bu. Şimdi pleksilerini yapacağız.